Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, dün düzenlenen programda vatandaş ve kentteki idarecilerle bayramlaştı. Valilik bahçesinde düzenlenen programda konuşan Vali Ali İhsan Su, bayramın güzelliklerini hep birlikte paylaşılması gerektiğini söyledi.
Bayramın güzelliklerini hep birlikte paylaşmalıyız.
Güzellikler, iyilikler paylaşıldıkça çoğaldığını belirten Vali Su, sıkıntılar paylaşıldıkça azaldığını, bu çerçevede bu Ramazan bayramını da büyüklerin ellerini öperek, onların hayır duasını alarak, küçükleri sevindirerek geçirilmesi gerektiğini dile getirdi.
Güzellikler, iyilikler paylaşıldıkça çoğalır, sıkıntılar paylaşıldıkça azalır. Bu çerçevede bu Ramazan bayramını da büyüklerimizin ellerini öperek onların hayır duasını alarak, küçüklerimizi sevindirerek geçirmeliyiz. Yine bu bayramda şehit gazi ailelerimizi ziyaret ederek onları da bayramın sevincine ortak kılmalıyız. Bu anlamda inşallah ben tüm vatandaşlarımızın bir kez daha Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Programa Vali Su'nun yanı sıra kurum müdürleri ve amirleriyle çok sayıda vatandaş katıldı.